Ya Neyse yavaş başladık bu sefer olsun Şimdi sen çık önümden Sen de çık önümden Nefret ediyorum bu Crash'teki motosiklet yarışlarından Motosiklet tek biz kullanıyoruz ama Bu yarış bölümlerinden nefret ediyorum Hayatım böyle beni deli ediyor O adam içinden geçti onun Ben yanlış mı gördüm? Zaten böyle yol olmaz olsun Bir tarafta polis arabaları duruyor böyle şebek gibi bekliyor Biz yarışıyoruz Bir de yolda çukur var ba Çukur da göçmüş falan böyle hani Dünyanın sonu gelmiş Baba şu şeyde bak Sonsta kadar gidiyor yemin ediyorum Ya Oha Çık Ha Abi depremle olsa o kadar göçmez orası yemin ediyorum Valla oh. Hah Aham <laughs> üstünden hata yapmazsam, hata yapmazsam çok iyi olacak. Ama yavaşlamam lazımdı. Baba baba baba. Baba baba baba. Drift yapma ya, drift yapma. Dön ya bir düzgün dön. Bir düzgün dön. Bir düzgün ha. Hatta şurada polisin şurasından geçersen bak değme bana, değme bana. Kafa göz gözlü ha. Hala birinci olma şansın var. Hala var. Drift atma. çarp. Gıcıklığına yaptı. Yemin ediyorum gıcıklığına yaptı. Şerefsiz yenileceğini anladı. Düşme. Ay. krestenin Beynini. Cresta'nın beynini. Cidden beynini. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Ohan da çok. <laughs> Bir dakika, çok sevindim. <laughs> oh be, iğrenç oynadım ama bu iğrençliğe hemen geçtim. Tam şerefsiz ya şu herif şeyler arabadaki iğrenç herifler. Cık cık cık. Oh be! Oh be! Ha! Şimdi 15'le devam ediyoruz. Hop, 15 e girelim. Double header. Ay. Well, you've crashed a few parties before, but I never expected you to make it this far. If you don't turn back, I will inflict a thousand years of suffering on you and the entire universe. Hadi, bölüm kaldı called için. O ne? O bunlar çok tatlıydı hatırlıyorum. Ama bunları nasıl vuracağımızı hatırlamıyorum, öldüreceğimizi hatırlamıyorum. Ben seni böyle direkt yandan geçiyorum kardeşim. Özür dilerim. Bunları çarp şey değdiğiniz an yani o hızlı ekrana fırlatıyordu öyle bir şey yapıyorlardı. Hop. Sen git yavrum. Oh yağmur da yağıyor. Ben cidden sizden nasıl geçtiğimi hatırlamıyorum. Size vuruyor muydu? Hop böyle geçiyorum. Ayy nitrolar Kendi git Hmm ah! Demek ki böyle geçiyormuşuz. Kılıçlı amcaları da geçelim. Aa, olmuyor mu? Al, oha. <laughs> Demek ki öyle yapmam. Şöyle bir bug var. Lan, pardon. Bir daha deneyeceğim onu. Lan bir dakika amca ayıp. Ha şu taraftan geçelim o zaman. Hiç sana bulaşmıyor ha. Hop eyvah. Şimdi ben bunu nasıl alacağım? Neyse canı aldık ama öldük. <laughs> Gereksiz bir şey oldu yani kısaca. Bir daha ona ulaşmayacağım yani. Bunu da değil. Kaçtım amca. Hah. Şunu alalım. Hop. Şunu da üzerine basalım ki kalmasın. Hop. Tamam. Onlar orada patlıyor dursun. Biz buradan gidelim. Bizim beyzbol camcımız burada. Hop, beyzbol camcıyı da geçtik. Hop, şuraya da geçtik. Bu TNT patlatalım. Ey hadi onlar gitsin. Bizim keçi de şunları kıralım. <laughs> Allah can gidiyordu. Hah. Biraz onu da değilsin. Hah. Checkpoint'imize de geldik. Elmaları topla. Oo. Bu kim o? Gandalf olsun bu. Gandalf. Allah. Ya herife değdim sadece. Değdim. Nereye uçuyorum? Şey oldum. Ruh oldum. Gan Gandalf'ı da öldür. Gandalf. Gandalf'ın çapkı kaldı sadece. Ya bunların zı üzerine zıplamayacağım. Çok zaman kaybı. Sen uç. Sen de uç. Seni alalım. Hop. Yılma bile yaklaşmayın. Ya. Ha. Tamam. Tolga sakin. Hop. Ya. Pardon biraz vardı. Nenense görüntüde bir sorun oldu ama kaldığım yerden devam ediyorum ki acaba nerede görüntüde sorun oldu fark edemedim ama en son şu devin üzerine hop zıplıyorum. Buradan devam ediyoruz. Umarım çok bir kayıp yaşamamışızdır ki sanmıyorum çok fazla bir şey kaybettiğimizi. Hop geçelim şuradan. Yap Gandalf, Gandalf, Gandalf yapma bunu. Of Gandalf, of Gandalf. Şu beyzbol camcıya da geçelim. Beyzbol camcının üzerine basıyoruz böyle. Hop, hop, Yap. Ha ya <laughs> Allah'ım ya. Neyse şeyin öpücüğünü görmüş oldunuz. Kurban. Ha, oh be. Hop, doldum. Ya Gandalf'ın ağzını burnunu kıracağım bir dakika. Hayda. Salak gibi geçemiyorum herifi. delireceğim, delireceğim. vallahi delireceğim. Kafa yiyeceğim. Kafayı yemiyorum ama. Çok sakinim şu an. Senin üzerine basayım ha. Çok sakinim. Çok sakinim. Sen dön. Seni uçurayım. Hop. Hop. Gel bakalım Gandalf. Aldı Gandalf. Aldı. Allah. Oh be Şimdi sana ölürsem çıldırırım. Ya. Sen uç. Ama şimdi benden zor bir şey istiyor bu. Niha! <laughs> Adam nasıl Öldüreceğim bilmiyorum ki devi. Bir dakika devi acaba Ben senin yanından kaçıyorum kardeşim. Tamam senin de oğlum. Sen de uç. Seni de o öldürelim. hocam bir tarafa Çok <laughs> sinirlendim cidden sinirlendim ya 30 canım kaldı kaçtı ya Sen bir çık amca ha Uç sen Oh be Tamam seni de alalım Ya kafayı o kaç dakikadır izliyorsunuz kim bilir burayı kafayı yiyeceğim ay. Sen bir git amca ha. Bak beyzbolcu gitti. Ay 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 ay. Tamam şimdi bak çok sakin oynarım tek de bitiriyorum. Bir daha burayı izlemeyeceksiniz garanti veriyorum. Tamam çok sakinim şimdi. Çok sakinim. Çok sakinim. Çok sakinim. Hiç bu kadar sakin olmamıştım. Çok sakinim. Çok, o kadar sakinim ki. Ya, hayal edemezsiniz. Çok sakin, muhteşem sakinim. Çok fazla sakinim. Çok sakinim. Çok sakinim. Çok sakinim. Çok sakinim. Çok sakinim. Çok sakinim. O kadar sakinim ki. Ye. Yeah! Bir kutu nerede kaldı? Boş ver. Onu da değil. Giriyorum. <laughs> tamam. <gülüyor> Sakin olunca geçiyormuşuz demek ki. Ay. Ve Dön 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 Hop. Boss amcamız, boss amcamıza giriyoruz. Bu adam bu zordu galiba hatırlamıyorum ya. Vermin are way too stupid to understand what you're getting yourselves into. This time you've done it. Oh, now you're so little. She's a too good, ha. Bitti mi şimdi? Ne yapacağım? Ay bu adam böyle fantezileri vardı bunun. Sana koşacağım, koşacağım. Çak. Çaktım, pardon da, pardon. Hay <laughs> kafayı yiyeceğim. <laughs> Hop. Oh adam gibi çakacağım. Hop, hop. Tamam şimdi geri mi döneceğim? Ha yok. Adam değiştirdi yer. Onlar da hoşlanmadım. Hoş değil. Ya alanım kısıtlı ya. Ay lanet olsun. Tamam. Şimdi bununla yenilirim. Adım gibi eminim. Hep bir can kalabalığı benim başıma bu gelir çünkü. Tamam. Şimdi lanet olsunlar da öleceğim. <laughs> Ay, lanet. Hayır lanet. <laughs> ah! Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Öldüm, çok güzel. Çok güzel. Öldün mü? Öldün mü? Ha. Şimdi ben hop bunu da alayım. Oh be. Ah. <laughs> Tamamdır, bu da bitti. Ay ay. Hop. Insignificant morons! By defeating Entropy, you have placed us all in grave risk! Crash, Coco, you must realize that this time-twister machine is very delicate. Without Dr. Entropy's constant care and control, who knows what it will do? Everybody. Üçüncü şey de bitti üçüncü parti de dediğim üçüncü parti de bitti ve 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 dörde geçiyoruz geçmeden önce savemizi yapalım Her partiden sonra ben bitiriyordum acaba yerini yarıda bırakınca ne oldu bilmiyorum Neyse bitireyim bakayım Şimdilik öyle bitirelim bakalım o zaman diyeyim bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Sevgiler, saygılar.